Selamun Aleyküm değerli hocalarım. Bu Google'de İmam Buhari'nin ismi yazıldığında alta küçük yazı olarak ehli şer olarak yazılışı hakkında bir bilgilendirme olarak dedim paylaşayım bunu. Google'da geri bildirimde bunun gerçeğe uygun olmadığını bildirmemiz ama inşallah fayda verir. Çünkü İmam Buhari'ye bir hakarettir. Bu dine bir saldırı olarak hadis ilminde en meşhur ulemalarımızdan İmam Buhari'ye bir saldırı olarak kabul edilir. Bunu Google'de Buhari diye yazdığımızda karşımıza İmam Buhari çıkıyor zaten. Altta gördüğünüz gibi ehli şer olarak yazıyor. Bunu bu sağ üst köşede 3 noktaya basıp sonra geri bildirim gönder diye tıklıyoruz. Ardından hangisinin hakkında bildirim yapılmasını tercih etmemiz gerekiyor. Biz burada altta ehli şeri dokunduğumuzda nedenini belirteceğiz. Nedeni gerçeklere uygun değil olana basıp Google'ye şikayet olarak arz edebiliriz. Sonra göndere basıyoruz.